Bir havuzu iki musluktan biri x saatte, diğeri y saatte doldurabiliyor. Demek ki 1 bölü x ve 1 bölü y de birer saatte yapmış oldukları iş. Bu iki musluk havuzu birlikte t saatte dolduruyorlar. Birlikte toplam çarpı t. Dolduruyorlar dediği için iş tamamlanıyor, eşittir 1. Bu durumda aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? T çarpanını öbür tarafa atarsam 1 bölü x artı 1 bölü y sol tarafa kalacak, eşittir 1 bölü t. Aynı ifade B şıkkında doğru olarak verilmiştir. Bir havuzu 3 musluktan biri x, diğeri y saatte doldurabiliyor. Üçüncü musluk ise dolu havuzu z saatte boşaltabiliyor. Öncelikle muslukların yapmış oldukları iş birer saatte 1 bölü x, 1 bölü y ve 1 bölü z. 3 musluk birlikte açıldığında t saatte doldurduğu söyleniyor. X ile Y doldurduğu için artı, Z burada çok önemli. Z için boşaltıyor ifadesi kullanılıyor. Yani azaltıyor. Bunu çıkarırız. Eksi. T saatte ikisi, üçü birden T saatte doldurduğuna göre T eşittir dolum 1. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? T ifadesini 1'in altına atarsak 1 bölü x, 1 bölü y, eksi 1 bölü z. Z bir daha söylüyoruz. Boşalttığı için eksi olarak isimlendirildi. 1 bölü T olacaktır. Aynı ifadeyi doğru olarak veren şık C şıkkı. A musluğu boş havuzu 2 saatte doldurmaktadır. 1 bölü 2. B musluğu dolu havuzu 4 saatte boşaltmaktadır. Eksi 1 bölü 4 boşalttığı için eksi 1 bölü 4. İkisi beraber açıldığında boş havuz kaç saatte dolar? Yapılan işi parantezi içerisine aldım. Çarpı ne kadar sürede eşittir dolar diyor, eşittir 1. Hemen 2'yi genişletelim. 2 ile paydası 4 olacak. 2 eksi 1 bölü 4 çarpı t eşittir 1. T bölü 4 eşittir 1. T'yi buradan 4 olarak bulduk. C şıkkı. Boş bir havuzu A musluğu 3 saatte, B musluğu 5 saatte dolduruyor. C musluğu ise 2 saatte boşaltıyor. A ve B'nin 3 ve 5 saatleri dolduruyorsa 1 bölü 3 artı 1 bölü 5. C musluğu ise 2 saatte boşalttığı ifade ediliyor. Eksi 1 bölü 2. A, B, C muslukları aynı anda açıldıklarında boş havuz kaç saatte dolar? Paranteze alıyorum yapılan işi, çarpı ne kadar sürede dolar, dolma işlemi de 1 olarak görevlendiriyorum, tanımlıyorum. 3, 5, 2 30'da eşitlenecektir. Onun için 3'ü 10 ile, 5'i 6 ile, 2'yi de 15 ile genişletiyorum.
10 artı 6 eksi 15 bölü payda 30 oldu. Çarpı t eşittir 1 duruyor. Yukarıdaki işlemleri yaparsam sadece 1 kalacak. Bölü 30 çarpı t eşittir 1. T'yi buradan 30 olarak buluruz. 30 saatte bu havuz dolar. E şıkkı. A musluğu boş bir havuzu 5 saatte dolduruyor. B musluğu da 20 saatte boşaltıyor. Beraber 5 saat açık kalırlarsa havuzun ne kadarı dolar? 5 saatte dolduran 1 bölü 5. 20 saatte boşaltan 1 bölü 20. Boşalttığı için eksi dedim. Paranteze alıyorum yapılan işlemi. Bunların hepsi 1 saatte yapılan işlem. 5 saat birden açık kalacaklar ikisi birden. 5 saat eşittir soru işareti. Ne kadarı dolar diyor. 5'i 4 ile genişletiyorum. 20'ye eşitleyeceğim. 4 eksi 1 bölü 20 çarpı 5 eşittir soru işareti. 3 çarpı 5 bölü 20 eşittir soru işareti. 3 kere 5 15 bölü 20 eşittir soru işareti. 15 ile 20 sadeleşir 5'e bölündüğünde 3 bölü 4. Havuzun 3 bölü 4'ü yani 4'te 3'ü dolu olacaktır. A şıkkı. Bir havuzu A musluğu 2 saatte dolduruyor. 1 bölü 2. B ve C muslukları 6 saatte ve 12 saatte boşaltıyor. Eksi 1 bölü 6, eksi 1 bölü 12. Bu ifade 1 saatte yapılan iştir. Sorumuza bakalım. 3 musluk birden açık bırakılıyor 2 saat boyunca. Çarpı 2. Havuzun ne kadarı dolar eşittir soru işareti. 2, 6, 12. Hepsi 12'de eşitlenebilir. 6 ile ve 2 ile genişletiyorum. 6 eksi 2 eksi 1. Payda da 12 duruyor. Çarpan 2 eşittir soru işareti. 6, 2, 1 çıkarsa 3 kalacak. 3 kere 2 6. 6 bölü 12 eşittir soru işareti. 6 ile 12 sadeleşirse 1 bölü 2. Havuzun 1 bölü 2'si dolar. Bir başka deyişle yarısı dolmaktadır. B şıkkı. Boş bir havuzu 40 dakikada dolduran bir musluk 1 bölü 40. Bu havuzun 3 bölü 4'ünü kaç dakikada doldurur? Çarpı t eşittir havuzun tamamı değil 3 bölü 4'ü eşittir 3 bölü 4. 40 ile 4 sadeleşirse 10 kalır. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce bir kere daha sadece yazalım. Sade olarak t bölü 10 eşittir 3 kaldı. T eşittir 30. 30 dakikada 3 bölü 4'ünü doldurur. C şıkkı. Boş bir havuzu iki musluk birlikte 4 saatte dolduruyor. Musluklardan biri bu havuzu tek başına 6 saatte dolduruyor. Diğeri kaç saatte doldurur tek başına? 6 saatte dolduran var. Diğerini de x saatte doldurduğunu söyleyelim ve x'i bulalım. 1 bölü 6 artı 1 bölü x bunların birlikte yapmış oldukları iş 1 saatte ve 4 saat boyunca açık kalınca bu havuz doluyormuş. Eşittir 1. X'i bulalım. 4'ü dağıtalım. 4 bölü 6 artı 4 bölü x eşittir 1. 4 ile 6 sadeleşti. 2 bölü 3 kaldı. 2 bölü 3 hemen sağ tarafa atalım. 4 bölü x duruyor. 1 eksi 2 bölü 3. Sağ taraftaki işlemin sonucu 1 bölü 3.
4 bölü x eşittir 1 bölü 3. İçler dışlar çarpımı yaparsak x'i 12 buluruz. Diğer musluk 12 saatte dolduruyormuş tek başına. E şıkkı. İki musluktan biri boş havuzun yarısını 5 saatte. Burası önemli. Yarısını 5 saatte, diğeri ise tamamını 15 saatte. İkisini de tamamı olarak düşünelim. Yarısı olan 5 saatte dolduruyorsa tamamı 10 saatte dolduracaktır o musluk. Diğeri de 15 saatte dolduruyordu. Havuzun yarısı dolu iken, dikkat ediniz, yarısı dolu iken iki musluk birden açılıyor. Buna göre havuz kaç saatte dolar? Birincisi 1 bölü 10 olarak yenilemiştik. Diğeri 1 bölü 15'ti. Çarpı ne kadar sürede eşittir? Bir kere daha dikkatinizi çekiyorum. Yarısı dolu iken demek ki yarısını dolduracağız. Eşittir 1 bölü 2. Buradan t'yi arıyorum. 30'da eşitlenirler. 3 ile 2 ile 3 artı 2 bölü 30 çarpı t eşittir 1 bölü 2. 5t bölü 30 eşittir 1 bölü 2. Havuzun yarısını doldurmaya çalışıyorum. Diğer yarısı zaten doluydu. 5 ile 30 sadeleşti. 1 bölü 6 kaldı. İçler dışlar çarpımı yapalım. 2t eşittir 6. T eşittir 3. D şıkkı. Boş bir havuzu birinci musluk tek başına 5 saatte, ikinci musluk tek başına 10 saatte doldurmaktadır. Birinci musluk açıldıktan 2 saat sonra ikinci musluk da açılıyor ve havuz tamamen doluyor. Havuz toplam kaç saatte doldurulmuştur? Birinci musluk 5 saatte ise tek başına 1 bölü 5 olarak ifade edilir ve 2 saat boyunca açık kalıyor tek başına, çarpı 2. Artı bundan sonra ikisi birden açık kalıyor. İkisi birden. O zaman 1 bölü 5 birinci musluk, diğer musluk 1 bölü 10. Ne kadar süre açık kalmışlardır? Çarpı t eşittir. Havuz dolduruluyor. Eşittir 1. Kırmızı ifade 2 bölü 5. Mavi ifade 2 ile genişletiyorum. 3 bölü 10 oldu. Çarpı t'si var. T soruluyor. Eşittir 1. Havuz doldu. 2 bölü 5'i sağ tarafa atıyorum. 3t bölü 10 durdu. 1 eksi 2 bölü 5. Sağdaki ifadenin sonucu 3 bölü 5. 3t bölü 10. Üçlüler birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yapalım. T ile 5 çarpılır. 5t. 10 ile 1 çarpılır. 3 gidince yerinde 1 kaldı. 10. 5'e böldüğümde t'yi 2 buluruz. B şıkkı. Bir havuzu A musluğu 4 saatte, B musluğu 10 saatte doldurabiliyor. Havuz boşken A musluğu saat 8'de açılıyor, 10'da kapatılıyor ve B musluğu açılıyor. Buna göre havuzun tamamı dolduğunda saat kaçtır? A musluğu 4 saatte 1 bölü 4 ve 8'de açılıyor, 10'da kapanıyorsa 2 saat boyunca çalışmıştır, çarpı 2.
Artı bu kapatılıyor. Daha sonra B musluğu açılıyor. B musluğu da 10 saatte dolduruyorsa 1 saatte yapmış olduğu iş 1 bölü 10'dur. Ne kadar açık kalıyor? Çarpı T eşittir. Havuz tamamen doluyor. Eşittir 1. T'yi istiyorlar bizden. Kırmızı ifade 2 bölü 4 artı T bölü 10. Bir daha düzenlemiş oldum 1. Sağ tarafa atalım. T bölü 10 dursun. 1 eksi 2 bölü 4 geçerken 1 bölü 2 sadeleşmesiyle geçsin. 1 bölü 2. Sağdaki ifadeler 1 bölü 2'dir. T bölü 10. T buradan 5 çıkar. 5 saat boyunca açık kalıyor B musluğu. Saat 10'da açılmıştı bu. 10'a 5 eklersem 15 olacaktır. 15.00. B şıkkı. Bir havuzu A musluğu 4 saatte, B musluğu da 12 saatte doldurabiliyorlar. Havuz boşken bu iki musluk birden açılıyor saat 10'da. 12'ye kadar birlikte dolduruyorlar. Ardından A musluğu kapatılıyor. Sadece B musluğu doldurmaya devam ediyor. Havuz saat kaçta dolar? Öncelikle ikisi birden çalıştığı için A 1 bölü 4, B de 1 bölü 12. 1 saatte yapmış oldukları iş 1 bölü 4, 1 bölü 12 birlikte çalıştıkları için artı. Bakalım ne kadar çalışmışlar. Saat 10'da açılmış, 12'de kapatılmış. İkisi birden 2 saat boyunca çalışmışlar, çarpı 2. Artı geriye sadece B musluğu iş yapmaya devam ediyor. B musluğu 1 bölü 12 idi. 1 saatte yapmış olduğu iş. Ne kadar süre daha tek başına çalışır? Eşittir. Havuz kaçta dolar diyor. Eşittir 1. T'yi bulacağız. Saat 12'ye ekleyeceğiz. Çünkü 12'den sonra tek başına çalışıyordu. Kırmızı ifade 3 ile genişletelim. 3 artı 1 bölü 12 çarpı 2 artı T bölü 12 eşittir 1. 3 1 daha 4. 4 ile 2 çarpılırsa 8. 8 bölü 12 artı T bölü 12 eşittir 1. 8 bölü 12'yi sağ tarafa alalım. T bölü 12 dursun, eşittir. 1 eksi 8 bölü 12'den 4 bölü 12 çıkacak. Bir kere daha sol tarafa yazıyorum. T bölü 12 eşittir 4 bölü 12. O zaman T direkt olarak 4 bulundu. 4 saat boyunca B musluğu tek başına çalıştı. 12'den itibaren 12'ye 4 eklersem 16.00'a da havuz dolacaktır. A şıkkı. Bir havuzu eşit kapasitedeki 3 musluk birlikte 5 saatte doldurabiliyor. Hemen burada şunu ifade edelim. Bir musluk 15 saatte doldurur. 3'ü 5 saatte dolduruyorsa bir tanesi 15 saatte dolduracak. Hepsi de birbirinin aynı kapasitesinde. Bu musluklardan 3'ü birlikte 1 saat açık kalıyor. Hemen bu ifadeyi yazalım. 1 bölü 15'ten 3 tane musluk vardı, çarpı 3 ve 1 saat açık kalıyorsa çarpı 1. Devam ediyorum. Sonra birinci musluk kapatılıyor. Diğer iki musluk 2 saat açık kalıyor.
Artı kapasiteleri 1 bölü 15'ti ve sadece 2 musluk hareket ediyor, açık kalıyor ve 2 saat boyunca çarpı 2. Gene artı diyorum. Üçüncü duruma bakalım. İkinci musluk da kapatılıyor. Yani bir musluk daha kapatılmış oluyor. Sadece üçüncü musluk var. Üçüncü musluk havuzu doldurmaya devam ediyor. Boş havuz toplam kaç saatte dolar? Üçüncü musluk 1 bölü 15 kapasitesinde. Zaten hepsi 1 bölü 15 kapasitesindeydi. Tek başına ve bu ne kadar sürede açık kalır? T eşittir havuz dolacak 1. Hemen kırmızı ifadeden başlayalım. 3 bölü 15 artı 4 bölü 15 artı T bölü 15 eşittir 1. İki ifadeyi topladığımda 7 bölü 15. 7 bölü 15'i sağ tarafa atıyorum. 1 eksi 7 bölü 15. T bölü 15 duruyor. T bölü 15 hala dursun. Yan taraftaki işlemi yaparsam 8 bölü 15 çıktı. Görmüş olduğunuz gibi T'yi 8 bulduk. Fakat sorumuzun cevabı 8 değil. Toplam kaç saatte dolar? Bunlar 1 saat 3'ü birden çalıştı. 2 saat ikisi çalıştı ve 8 saatte tek başına bir tanesi çalıştı. 8, 2, 1. Toplamı 11 saattir. D şıkkı. A ve B muslukları 3 ve 9 saatte dolduruyor bir havuzu. C musluğu ise 6 saatte boşaltıyor. Havuz boşken 3 musluk aynı anda açılıp 2 saat boyunca çalışıyor. 1 bölü 3 dolduran, 1 bölü 9 o da dolduran, artı boşaltan var 6 saatlik C. Eksi 1 bölü 6. Ve bu 3 musluk 1 saatte yapmış oldukları iş 2 saat boyunca açık kalıyorlarsa çarpı 2. Sonra C musluğu kapatılıyor. A ve B muslukları havuzu doldurmaya devam ediyor. Artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 9. Sorumuza bakalım. Havuz C musluğu kapatıldıktan sonra kaç dakika sonra dolar? Yani bu C 1 bölü 3 ile 1 bölü 9 çalışıyor. T kadar eşittir havuz doluyor. Ve bizden T isteniyor. Yeşil ifadede C yok. C kapatıldıktan sonraki ifade yeşil. 3, 9, 6 kaçta eşitlenir? 18'de 6, 2 ve 3 ile genişletelim. 6 artı 2 eksi 3 bölü 18 çarpı 2 artı yeşil ifade 3 ile genişler. 3 artı 1 bölü 9 çarpı T eşittir 1. 6, 8, 5, 2 ile de çarpılırsa 10. 10 bölü 18 artı 4T bölü 9 eşittir 1. 10 bölü 18 yan tarafa atalım. 4T bölü 9 eşittir 1 eksi 10 bölü 18. İşlemi yaptığımız takdirde 8 bölü 18'e ulaştık. Bir kere daha yazalım.
4t bölü 9. 8 18'i sadeleştirerek yazalım. 2'ye böldüğümüzde 4 bölü 9 eşittir. Görmüş olduğunuz gibi 4t eşittir 4, t eşittir 1. Sorumuzda C musluğu kapatıldıktan sonra kaç dakika sonra dolar diyordu. Biz 1 saati bulduk. O da 60 dakikaya tekabül eder. C şıkkı. Bir havuzda 4 musluk var. AB'ler dolduruyor. DC'ler de boşaltıyor. AB'ler birlikte çalışırsa 6 saatte dolduruyor. Hemen matematiğe döküyorum. 1 bölü A artı 1 bölü B birlikte çalışıyorlar. Çarpı 6 eşittir dolduruyorlar 1. Farklı formatta bir kere daha yazıyorum. 1 bölü A artı 1 bölü B. 6'yı öbür tarafa atarsam 1 bölü 6 olacaktır. İki ifade de birbirinin aynısıdır. 6 saatte dolduruyorlar. 1 bölü A artı 1 bölü B eşittir 1 bölü 6. Bir kere daha yazdım. Boşaltan musluklara bakalım. C ve D 12 saatte boşaltıyorsa 1 bölü C ikisi birden aynı işi yaptığı için artı 1 bölü D eşittir 1 bölü 12 olarak yazdım. Bunları toplayalım. Toplarken şuna dikkat edeceğiz. Yeşil ifadeler boşaltıyor. O zaman bunları eksi, eksi, eksi olarak tanımlıyorum. 1 bölü A artı 1 bölü B. Bunlar dolduruyor. Eksi 1 bölü C eksi 1 bölü D eşittir. 1 bölü 6 eksi 1 bölü 12. Sağ taraftaki 4 işlemi yaparsam 1 bölü 12 çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi AB dolduruyor, CD boşaltıyor. 4'ü birden açık olunca 12 saatte dolduracaktır. D şıkkı. Bir musluk boş bir havuzu 16 saatte dolduruyor. Musluktan birim zamanda akan su miktarı %50 azaltılırsa boş havuz kaç saatte dolar? Öncelikle 100 birim aktığını düşünelim ve 16 saatte dolduruyormuş. %50 azaltılacak olursa 50 birime düşecektir. X saatte dolması bekleniyor. Su miktarı azalırsa, eksi koydum, saat artacaktır. Yani bir ters orantı var. O zaman paralel çarpım yapılır. %16 eşittir. 50 ile x çarpılır. 50 ile 100 sadeleşir. 2 kaldı. 2 kere 16 32. 32 saatte doldurur. A şıkkı. Bir musluk boş bir havuzu 20 saatte doldurmaktadır. Musluktan birim zamanda akan su miktarı %25 arttırılırsa boş havuz kaç saatte dolar? Öncelikle ilk başta 100 birim akıttığını düşünelim. %25 arttırılırsa 125 birim akıtacaktır. Denklemimize kuralım. 100 birimde 20 saat çalışıp dolduruyorsa 125 birim akıtacaksa kaç saatte doldurur? 100'den 125'e kapasitesi artarsa musluğun arttı. Çalışma süresi daha kısa sürede dolduracaktır. Azaldı. Bir ters ilişki var. O zaman paralel çarpım yaparım.
100 çarpı 20 eşittir 125 çarpı x. 125 ile 100 sadeleşir. İkisi de 25'e bölünür. 4 kaldı, 5 kaldı. 4 ile 20'yi çarpalım. 80 eşittir 5x. 5'e bölünürse 80, 16 kalacaktır. 16 eşittir x. E şıkkı. A musluğunun su akıtma kapasitesi B musluğunun su akıtma kapasitesinin 3 katı, C musluğunun da yarısı kadardır. A'yı B ve C'ye göre tanımlamış. Hemen bir A, bir B, bir de C kapasitelerine bakıyorum. B ne kadarsa B'nin 3 katı A 3x. A'nın da C'nin de yarısıymış. C de 6x olmak durumundadır. Bu kapasiteleri biz süreyle ilgileneceğiz. Süreyi tanımlamadan önce soruma bir kere daha bakıyorum. 3 musluk birlikte 6 saatte dolduruyormuş. A musluğu tek başına kaç saatte doldurur? Süre tanımlayalım. Ne kadar kapasitesi büyükse süresi daha kısa olacaktır. 6x'e t diyelim. O zaman x 6t olacaktır. 3x de 2t kadar sürede havuzu dolduracaktır. A'nın süresi 2t, B'ninki 6t, C'nin de t olarak tanımladım. 3'ü birden açık duruyor. 1 bölü 2t artı 1 bölü 6t artı 1 bölü t çarpı sorumuzda 3'ü birden 6 saatte açık kalıyordu ve havuz doluyordu, eşittir 1. 4 işlem yapmadan önce paydaları eşitleyelim. Hepsi 6'da eşitlenir. 3 ile ve 6 ile genişletiyorum. 3 artı 1 artı 6 bölü 6t oldu. Çarpı 6 eşittir 1. 6 ile paydadaki 6 birbirini götürecek. 3, 4, 10. 10 bölü t eşittir 1. T'yi 10 bulduk. Bizden t istenmiyor. Dikkat ediniz. A musluğunun tek başına doldurma süresi isteniyor. A 2t sürede dolduruyordu. 2t 2 çarpı 10 eşittir 20. B şıkkı. A ve B muslukları havuzu boşaltan özdeş musluklardır. Yani kapasiteleri aynı. A musluğu tek başına dolu havuzu kendi seviyesine kadar 8 saatte boşaltabilmektedir. Onu bir inceleyelim. Seviyesi dikkat ederseniz havuzun sadece yarısını boşaltmaya müsait. Yarısını 8 saatte boşaltıyorsa tamamını 16 saatte boşaltır. A da B de kapasiteleri aynı olduğu için 16'şer saatte boşaltır diyorum. 1 bölü 16 A için, 1 bölü 16 bu da B için çarpı T1 sürede havuzun ancak yarısını birlikte boşaltırlar. Yani 1 bölü 2.
Yeşil ifadeye bakalım. Bu da havuzun diğer yarısı ve B tek başına yapacaktır bu işi. Artık A'nın bir etkisi yok. O da 1 bölü 16 çarpı T2 diyorum. Eşittir. O da havuzun yarısı olduğu için ona da 1 bölü 2 dedim. Soruma bakıyorum. Havuz dolu iken iki musluk birlikte açıldığında havuz kaç saatte boşalır? Yani T1 ile T2'nin bize toplamı istenmektedir. Kırmızı ifadeye bakalım. 2 bölü 16 çarpı T1 eşittir 1 bölü 2. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2 ile 2 çarpılacak. 4 T1 eşittir 16'dan T1 eşittir 4 çıktı. İkisi birlikte yarısını 4 saatte boşaltıyor. Şimdi yeşil ifadeye bakalım. Yani sadece B'nin yapmış olduğu iş. 2T2 içler dışlar çarpımı eşittir 16. T2 eşittir 8 çıktı. Bir 8 saatlik bir iş var. Bir de 4 saatlik birlikte yapmış oldukları iş var. Sonuç olarak 12 saatte bu havuz boşalır. A şıkkı. A ve B muslukları boş havuzu sırasıyla tek başlarına 4 ve 6 saatte dolduruyor. En baştan itibaren dolduruyor. C musluğu ise dolu havuzu kendi seviyesine kadar 6 saatte boşaltabiliyor. Dikkat edin. C musluğu sadece ilk yarıyı dolduracaktır veya boşaltacaktır. Bu durumda 6 saatte boşaltıyorsa tamamını 12 saatte boşaltıyor olarak düzenledim. 12 saat olarak alacağım. Mavi kısım sadece A ve B'nin etkisi vardır. C'nin bir etkisi yoktur. A ve B zaten dolduruyordu. 1 bölü 4 artı 1 bölü 6 çarpı T1 eşittir. Mavi kısım yarısı olduğu için 1 bölü 2. T1'i buradan 4 işlem sonucunda 6 bölü 5 buluruz. 6 bölü 5 saattir. Bu da dakika olarak 72 dakikaya tekabül eder. Yeşil kısma bakalım. Yeşil kısımda hem A hem B hem de C aktif. C de boşaltıyor. Dolduranlar 1 bölü 4, 1 bölü 6. Boşaltan da C eksi 1 bölü 12. Çarpı buna da T2 diyelim. Bu da havuzun yarısı olacağı için 1 bölü 2 dedim. 4 işlemler sonucunda T2'yi buradan 3 bölü 2 bulduk. Bu da dakika cinsinden 90 dakikadır. Bizden kaç dakikada dolup dolmayacağını istiyordu. 72, 90 daha 162. E şıkkı.